Efendim. Efendim bir telefon edebilir miyim? Bana kalırsa ortada bir yanlış anlaşılma var. O yüzden bütün bunlar... Efendim lütfen bir kere telefon etmeme izin verin. Bir kere.
Evet komiser bey, telefon da edebiliriz değil mi?
Tabii tabii. Neden olmasın? Devlet sizin babanız değil mi?
Ama bu...
Telefon faturasını kim ödeyecek? Hem kimi arayacaksınız? Avukatınızı mı?
Ee, hayır efendim. Efendim eşimi aramak istiyorum ben. Efendim onunla bir kere konuşmama izin verin. Efendim ben onu çok iyi tanıyorum. Ortada bir yanlış anlaşılma var. Efendim onunla bir konuşursam her şey yoluna girecektir.
Tamam peki peki. Cerav hadi kapıyı aç.
Ha, gidelim baba.
Archana telefonunu burada mı unutmuş? Ah bu kız.
Alo. Alo Archana, benim Manav.
Ben Archana değilim, Archana'nın annesiyim. Archana seninle konuşmak istemiyor.
Anne, anne bak ben...
Bak, o gün Saçin ve Vandita bizim eve geldiler. Ve bizi nişan merasimine davet ettiler. Archana sizin eve geldiğinde ise siz ona yapmadığınızı bırakmadınız. Ah, annen kızıma öyle bir davranmış ki insan düşmanına böyle davranmaz. Artık, artık ondan alamadığınız ne kaldı ki? Onu...
Hayır, hayır anne bir kere. Lütfen bir kere Archana'yla bir konuşmama izin verin. Başım çok büyük dertte.
Bir şeyi çok iyi anlamalı. Artık biz seninle aramızdaki bağı kopardık. Bu yüzden başınızın dertte olup olmadığı bizi hiç ilgilendirmiyor. Archana'yı da ilgilendirmez. Ayrıca Archana seni geride bıraktı ve hayatına kaldığı yerden devam ediyor. Ve çok mutlu. O yüzden bırak da mutlu olsun. O seninle konuşmak istemiyor. O yüzden bir daha sakın, sakın bu evi arama.
Ne oldu Manav? Archana ne dedi? Neredeymiş Archana?
Archana benimle konuşmak istemiyormuş. Duyduğuma göre bir kız evlenip eşinin evine gittikten sonra ölene dek orada kalırmış. Ama Archana bizim ölüm sebebimiz olacak baba.
Ben kötü olabilirim. Beraber yaşadığım insanlar kötü insanlar olabilir. Ama baba, biz ona hiçbir zaman kötülük etmedik.
Neden? Neden oluyor bu oğlum?
Bunu yapmaması gerekirdi baba. Bunu asla yapmaması gerekirdi baba.
Ağlama. Gelinini eziyet etmişsin sen. Gelinini eziyet ederken birilerinin bir gün senin kızına bunu yapabileceği hiç aklına gelmedi mi?
Bakın dinleyin, lütfen beni bir dinleyin. Vandita çok küçük, o hiçbir şey bilmiyor. O tamamen suçsuz. Ona, ona bir şey yapmayın. Bakın yalvarırım size. Doğru söylüyorum, o hiçbir şey bilmiyor. Bakın.
Senin yengen de suçsuzdu. O zaman annenin ona eziyet etmesine neden mani olmadın? Yengenin eziyet etmesini izlemek çok keyifli olmuştur. Yarın sen evleneceğin zaman kocan ve ailesi sana böyle eziyet ederse o zaman ağlama ve üzülme. Gül. Gülersin değil mi? Hadi biraz bunun provasını yapalım. İnsanın eşinin ailesi ona nasıl eziyet edebilir ben sana göstereyim. Prova yapacağız.
Hayır, hayır, hayır. Vandita hiçbir şey yapmadı. O hiçbir şey bilmiyor. Doğru söylüyorum, hiçbir şey bilmiyor. O lütfen hiçbir şey yapmayın ona. Vurmayın ona lütfen, vurmayın ona. Vuracaksanız bana vurun. Hayır. <laughs> Dövmeyin onu. Lütfen vurmayın ona.
Evet bayanlar baylar, bugünü daha da özel kılmak için karşınızda Vinod abim ve Mançu yengem.
Vinod, neden söylemedin bana? Biz de mi dans edeceğiz?
<laughs> Gel benimle.
Oh.
<laughs> Bu şarkıyı annemle babama armağan ediyoruz. Aşklarına ve otuz yılın sonunda gücünü hiç kaybetmemiş olan bu sevgilerine armağan ediyoruz. otuz yıl önce birbirlerine verdikleri sözlere hala sonuna kadar sadık kalıyorlar. Anne, baba, sizinle gurur duyuyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Lütfen vurmayın ona, vurmayın ona, lütfen vurmayın ona. Eğer vuracaksanız bana vurun. Hayır. <laughs> Lütfen yapmayın. Vurmayın ona lütfen.
Bir daha sakın.
Hey Ayşe! Ayşe ne yapıyorsun sen? He? Ne biçim vuruyorsun ona? Abisi söylüyor işte, suçsuzmuş. Vurma artık. Bak. Senin sözünü dinledik. Kız kardeşine dokunmayacağız. Ama bir şey soracağım. Sen de eşine hiç dokunmamışsın. Dosyanıza bakılırsa evli kaldığınız süre boyunca onu eşin gibi görmemişsin. Neden yaptın bunu? Yoksa bir sorunun mu var? Evet. Şimdi hatırladım. Sen şu evlerin düzenli müdavimiymişsin. Söylentilere bakılırsa her daim batakhanelerde düşüp kalkıyormuşsun. Tabii bir kere gözü dışarıya kayan adam. Bir daha evinin yolunu bile hatırlamaz. Değil mi? He? <laughs> <laughs> Vay be, şu aileye bakın. Babası aylağın teki. Annesi açgözlü. Evlatsa evin yolunu şaşırmış. Sen aylak. Ne diyordun sen? Biz çok düzgün insanlarız. Bu mu sizin düzgünlüğünüz? Ne diyorsun? Bu yüzden mi boşanıyorsunuz? Yoksa başka bir şey mi var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.